Bir somun ekmeği dörde bölen, on bir kedi üç köpeğe tüm yemeklerini paylaşan seksen iki yaşındaki Necla Ülker, hedef gösterildiği günün gecesinde yanarak hayatını kaybetti. Ankara'nın Altındağ ilçesi Gecekondu dairesinde çıkan yangında hayatını kaybetti. Güler Yüz, sokak hayvanlarına bakarak tanınan Necla teyze olarak biliniyordu. Yangın akşam saatlerinde mahalledeki evinde çıktı. İtfaiye ekipleri yangını söndürürken evde mahsur kalan Güler Yüz'ün yaşamını yitirdiği belirlendi. İlk incelemelere göre yangın elektrikli sobadan kaynaklanmış olabilir ancak kundaklama ihtimali de araştırılıyor. Güler Yüz'ün sabah belediye ekipleri tarafından çipli köpeğinin alındığı, ardından sosyal medyada hayvan düşmanı hesapların kadını hedef gösterdiği iddia edildi. Hayvanseverler Güler Yüz'ü hedef gösteren hesaplar hakkında soruşturma başlatılmasını talep etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, çarşamba günü düzenlenen AK Parti grup toplantısında TÜSİAD'ın eleştirilerini provokasyon olarak nitelendirerek tepki gösterdi. TÜSİAD'ın başkanı Orhan Turan hakkında yargıyı etkilemeye yönelik açıklamaları nedeniyle soruşturma başlatıldı. Erdoğan, eski Türkiye'de iktidara ayar veriyorlardı, biz buna dur dedik. TÜSİAD açıklamalarıyla haddini aştı ifadelerini kullandı. Adalet Bakanı Tunç, yargı ve siyaseti yönlendirmeye yönelik çabaların hukukun üstünlüğüne aykırı olduğunu belirtti. Gündemi özetlemeye devam ediyoruz. Takipte kalmayı unutmayın.